Hırgat olarak başladık yine. O ne oğlum? Mum gelmiş buraya. <laughs> Bu mum ne alaka? Aa, Halloween teması gelmiş. Güzel. Hayalet mayalet var. 200. Ne 200 ya? Bu hayalet teması biraz göz şey alıyor. Sumkay teşekkür ediyorum yavrum. İyi ki varsın, seviliyorsun. Bol bol kalp demiş. Eyvallah. Aboneliğin için teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldin. Bu akşama aslında şey yapmayı planlıyordum bu sırada. Sen söyle. Karaoke yapmayı planlıyordum, tamam mı? Dedim ki Hamit'e, Hamit kimse gelmez. Hamit normalde şarkı söyler devamlı Discord'da. Kimse gelmez, yayında gel şarkı söyle falan. Yok ben gelmem, yok bilmem ne. Utandı, sıkıldı böyle. Yapamadım karaoke'yi yani. Halbuki gülerdik diye tahmin ediyorum. Ya sıçarım şarap çanağına ya. Of. Konuşurken unuttuk. Ya abi küfürlük ya. Küfürlük ya.
Tam bitirecekken oldu değil mi?
Evet.
Küfür. Reaktördeyim bak, o 5 rakamı bir kere ıskaladım zaten.
Aga be.
Bir kere ıskaladım.
Bir dakika abi.
Bir daha yapacağım, tam ucundayım.
Raporlayan konuş. Evet, raporlayan.
Bu arada ben raporladım. Perikuls'u buldum şeyde. Admin'in girişindeydi.
Admin'in girişinde.
Infom yok. Yukarı çıkan
Ben Rigork'u gördüm, o da ölmüş.
Ben tam admin'e girecektim. Kafeteryanın ortasındayım şu an.
Peki niye reportlamadın? Gördüğünde niye reportlamadın?
kim? Ha, Rigork'u canlıyken gördüm.
Ben Rigork'u canlıyken gördüm.
Deminler.
Ha.
Beraber sol tarafa doğru mu ne gidiyorlardı? Sonrasını bir daha görmedim.
Ya şu an kimseyi suçlamak istemiyorum ama Erkin'i oyunun başından beri böyle biraz boş beleş gezerken görüyorum.
<laughs> Bu arada ben seni kontrol ettim.
Ben biz Kaan'la aynı görevi yapıyorduk bu arada.
Bir de dur şunu da söylemek istiyorum. Rigork sol tarafa doğru gitti. Medbay'e doğru. Kafeteryanın oradan.
Tamam, bence herkes nerede olduğunu söylesin.
Tayikumo vardı sanki onun arkasında.
Tamam, sen neredeydin Remasos?
Ben şu O2'nin sağındaki oda ne oluyordu?
Navigasyon mu?
Navigasyon, navigasyon.
Navigasyon.
Kameradan biri varsa vardı.
Tamam, ben
Doğrulayabilir beni.
Tamam.
reaktördeyim. Berke sen neredesin? Fengriel.
Kafeteryanın sağ yukarısındayım abi. Download görevi yapıyorum.
Peki.
Tahi.
Erkin sen admindesin diye düşünüyorum
Ben
Ben Tahi
tabii.
admin'deyim.
ile Rigork'u beraber Medbay'e doğru giderken gördüm
Tahi
Hayır.
kafeteryanın.
söylesin yavrum.
Medbay, ben Medbay'de değildim abi. Kameralardaydım. Ultimir'i de hatta Medbay'e girerken gördüm. Oradan çıktım. Upper Engine'deyken ben şey geldi, rapor geldi.
Tamam. Absolute sen neredesin?
Kaan'la aynı yerdeyim ben, aynı görevi yapıyordum.
Lynx?
Ben adminin girişinde şeydeydim. Bu kablo birleştirme görevini yapıyordum.
Nasıl? Admin'in girişinde.
Ha.
Admin'in girişinde
Ben admin'in girişinde buldum zaten. Nasıl görmedin şey?
Bilmiyorum, ben görmedim. Ya eğer şeyse ben görevi yaparken görmemiş olabilirim. Eğer o zaman kestilerse bilmiyorum.
sen admin'in girişinde gördün mü onu?
Hayır.
Ben görmedim Lynx'i admin'in girişinde şey yaparken. Ben sadece ceset gördüm orada.
Tahi sen gördün mü Lynx'i admine girerken?
Yo, onu görmedim de ben bir tek Ultimir'i gördüm. Kameralara bakıyordum geçerken. Onun girdiğini gördüm. Sonra bıraktım kamerayı, Upper Engine'e gittim. Rapor geldi.
Ben admin'e değil de bir dakika. Lynx'i sanki storage'den sağ tarafa giderken gördüm.
Storage'dan sağ tarafa gittim.
Lynx
Orada garbage'ı boşalttım. Ondan sonra oraya gittim.
odaları karıştırmıyorsun değil mi Lynx?
Vallahi ben de
Umarım.
admin şu ortadaki kafeteryanın altındaki.
Anlıyorum ama.
Kart geçtiğin, kart çekme görevinin olduğu yer admin. Orada mıydın?
Aynen. Onun girişindeydim işte.
Ben orada yoktu. Görmedim yani. Girişinde dediği, hatta girişinde buldum zaten yoktu. Ki olsa zaten şey görürdü.
Bilmiyorum. Ben şu an hatırlamıyor da olabilirim. Yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Şöyle bir şey de olabilir. Ya da neyse.
Yani
Kablo birleştirme görevi
Tamam.
asılmaya yeterli mi?
yapıyordum yani. Sadece ona.
Şey,
Skipleyelim abi. Aklımızda tutalım bu infoları.
Abi çok garip bir durum ya.
ya bence
Kimse Erkin abi suspect yani şu an.
Nasıl yani?
Erkin abiyle
aynen ben
Hayır abi, Erkin Suspect'se Lynx de şaşırttı beni.
Link suspect işte.
Erkin abiyle Lynx şüpheli şu anda defterime yazdım.
Ya net akıllarındakini
Sherlock olarak.
Al.
hatırlayamadılar diye bu arada.
Yaş sınırı yok yavrum. Yok. Ama şu an biraz dolu o kadar. Oğlum böyle bir şey olabilir mi lan? Adam orada kapıdayım diyor.
Cadılar Bayramı şey gelmiş ya.
Diğeri görmedim diyor. Garip bir mevzu yani. Benim şey yine mi çalışmıyor oyun içi? Ananın örekesi. Ben nasıl hatırlayayım onu? Ya.
Nefret ediyorum hayattan. Biri daha ölürse küfür ederim ya. Oh be. Oh. Hayatım şunun önünde geçti ya. Absolute çıktı buradan. Mert Yaşar, teşekkür ediyorum yavrum aboneliğin için. Hoş geldin aramıza. Berke niye geri döndü?
Arkadaşlar Weapons'ta bulduğum cesedi şey öldürmüş olamaz. Ya bu cesedi Erkin öldürmüş olamaz. Erkin'le beraber yukarı doğru çıkıyorduk. O oksijene girdi. Ben yukarı Weapons'a girdim. Weapons'ta yatıyordu ölü. En sonunda Funk Leriel ismini yanlış söylemiş olurum. Berke aşağı doğru iniyordu bir 10-15 saniye öncesinde. Shiles'tan aşağı şeyden navigasyondan Shields tarafındaydı.
Report'un 10-15 saniyesinde 15 saniyesinde önce bir dakika suçladığınız için şey yapıyorum. 10-15 saniyesinde önce falan değil. Gayet Kaan'la orada admindeydik biz.
Şu an evet Berke adminde ama
Tamam. Geçtiğin yeri söylüyorum ben sana. Sen aşağı taraftan, navigasyondan aşağıya, communication tarafından admin'e gitmişsindir. Yani öldürüp geçme ihtimali olur.
Aynen öyle.
Ben seni suçlamadım zaten.
Negan da oradaydı bu arada.
Gördüğüm şeyi
Oksijen sabotajı olduğu zaman ben navigasyondaydım. Negan da oradaydı. Birbirimize hatta baktık bir ara.
Evet. Korktum ben senden.
Ben de sana yaklaşmadım. Ben de senden korktum. Sen oksijeni yapınca ben de sağdan geri navigasyona gittim.
Ben de yukarı Weapon'dan gittim. Hatta reaktöre geldim sonra. Reaktörde kim vardı?
Ya
En son giren.
Ben vardım reaktörde.
zaten ben infom net olarak gördüğün gibi oradan Funk Derriere geliyordu.
Tamam, gördüm.
Adam sonra ölmüş diye bir şey demedim. Hani orada 10-15 saniye öncesinde sen geçtin benim yanımdan aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru geldin. Daha sonrasında biz Erkin'le yukarı doğru çıkarken Weapons'ta cesedi buldum ben. Erkin oksijene girdi.
Ama ben Weapons'a hiç geçmedim abi. Hatta onun da Negan doğrulayabilir büyük olasılıkla. Ben aşağı gittim çünkü.
Evet. O geçmedi. Aşağı doğru gitti oradan. Ben Weapon'dan geçtim sonra reaktöre gittim. Ama bu oyun başında oldu.
Infom net olarak.
ben de şunu söyleyebilirim. Az evvel Berke reaktöre giderken bir anda geri döndü sabotaja. Nedenini bilmiyorum.
Kanka şöyle bir şey oldu, tamam mı? Önce görevimi bitireyim dedim. Tek kablo görevim kalmıştı orada reaktörde. Daha sonra düşününce dedim yukarıdan gideyim bari. O anda bir kararsızlık yaşadım. Aşağıdan gidecektim. Admin'in oradaki kablo görevine geri döneyim dedim. Birisi yapar diye. Ondan sonra dedim siktir et boş ver yukarı gideyim dedim. O sırada bir kararsızlık doğru bendeki.
Biz Linux az önce şüpheli demiştik. Linux ölmüş. Diğer şüphelilerimiz kimdi?
Ben sanırım.
Erkin.
Erkin.
Ya bu kill'i Erkin almadı. Hala şüpheli olabilir ilk kill'den ama bu kill'i Erkin almadı.
Ben aşağıdan geldim zaten.
Onu söyleyebilirim.
Bir tek
Bu kill'i almadı. Hala şüpheli olabilir ama.
Belki aşağıdan gidip seni görünce senle yukarı çıkmıştır yani.
o yukarıda
Yok abicim öyle
O fark
bulunacak.
olmadı.
edilir ya.
Storage tarafından geldi.
Hayır.
Yani o arada Weapons'ta cesedi kimsenin uzun süre bulmamış olması lazım.
Ben bu arada ben zaten
Yani öyle bir ihtimal de var tabii de düşük ihtimal yani.
Aynen. Ultimi neredeydin sen?
Ben en son reaktörün önüne giriyordum. Storage'da admin'de
Bu
Nereden geldin?
Erkin vardı.
Yo ben vardım.
Aynen ben admin'den aşağıdan geldim zaten de.
Şey, reaktör.
Admin'den çıktım. Matt Bey'in önünden geçip reaktöre geldim sabotajı. En son Negan beni gördü reaktöre girerken.
Negan nereden geliyordu?
Negan ben geldiğimde oradaydı.
Matt Bey'in oradan önce geldim ben.
Ha, tamam.
Abi size şöyle söyleyeyim. Benim Berke'yi gördüğüm an itibariyle Berke'yi şeyde Shields'ta gördüm. Weapons'a kadar süre geçti. Yani o süreyi hesaplayın. Yani Shields'ta gördüm Berke'yi, Weapons'ta ölü vardı. O ara kaç
Yukarı.
Benim Negan'la
saniye?
Şu an adam
ayrılma zamanım da ondan 5-10 saniye önceydi bu arada. Onu da söyleyeyim de ben aşağı döndüm. O da yukarı çıktı. O zaman bende de şüpheli Negan oluyor.
Tam ben onu soracaktım da bitmesini bekliyordum.
Ben neden oluyorum?
Negan'ı gören var mı?
İşte reaktörün önünde gördüm en son.
Ultimer.
Oradan nerede? Medbay'den geldim dedim.
ben yanda şeyi aktif etmeye çalışıyordum, şu yandaki zımbırtıyı yine açılmıyor anasını satayım. Onu uğraşayım derken çok dinlemedim ama saçma şu an anlatılanları. Yine bir saçmalık dönüyor, hadi hayırlısı. Lynx'in cesedi görmedim demesi zaten çok saçmaydı. Erkin şüphe altında o açıdan. Görevleri yaptım. Aha. Tahi. Şüphelenmem lazımdı. Kamerada belli etti Tahi kendini yani. Kamera olayında kimseyi görmemiş olması. Aha.
Bir dakika konuşayım. Kameradan gördüm. Taikumo
<laughs>
neydi şu şeyin adı? Navigasyon. Navigasyonun önünde öldürdü.
Ben navigasyonun oraya gitmedim bu arada.
Güzel. Aslanım benim. Aslanım.
Kafeteryadaydım.
Kameradan gördüm.
Kafeteryadaydım.
Tamam kafeteryanın oradan geçtin.
Hayır abi gitmedim hiç navigasyona. Ben kafeteryadaydım.
Bir dakika Negan sen yukarı doğru koşmuyor muydun?
Berke'den ses gelmiyor. Berke de o zaman katil.
Nasıl?
Tekrar geri mi döndün kameraya? Sen yukarı doğru koşuyordun fix size varken.
Yani ışıklar kapalıyken yukarı doğru koşuyordum.
Ben kameraya döndüm oradan. Evet, kameraya döndüm öyle olur diye. Işıklar kapalı
Abi
Oğlum arayüz niye
olduğu için.
ben Negan'ı kamerada gördüm.
gelmiyor ya? Çıldıracağım.
Ha, tamam.
Negan kameradaydı. Tayı ilk kill'den de ufak bir şüphesi vardı.
Evet.
Erkin'in de şüphesi vardı.
Gördü, öldürdü.
Negan'ı ben kamerayı izlerken gördüm. Önünden geçtim elektriğe inerken.
Kameralarda açık.
Kamerayı izliyordum.
Birincisi ben navigasyona hiç gitmedim. İkincisi benim ilk kill'le ne alakam var?
İlk kill'de biri seni suçladı. Yani bir şey attılar sana.
Bak ben verdim çünkü
Ne olduğunu hatırlamıyorum ama.
Kamera
Hayır ya
öldü yani.
kamera nasıl unutursunuz?
bana sadece ilk kill'de nerede olduğum soruldu. Ben de kamerada olduğumu söyledim. Oradan upper engine'e gittiğimi
Tam
İşte kamerada
söyledim.
kamerada gördüm diyen kimdi bu arada?
görmesi lazımdı.
Negan.
Ben kamerada gördüm.
Hayır hayır sen değil. Öbür birini kamerada gördüm.
Ben gördüm Negan'ı kamerada.
İsim ne?
Arayüzü
İsmin ne?
Absolute.
açamıyorum ya.
Absolute. Şeyde Discord'dan görür mü onu?
Ben de overlay kapalı da o yüzden.
Ha, anladım.
Ben de yine overlay çalışmıyor
Bu arada ben
Tam ulti
ya.
ultileri
Çıldıracağım.
neredeydi? Bir herkes nerede olduğunu
Ben Erkin'le beraber elektriği yaptık. Oradan storage'dan sağa doğru gittim ben. En son Comps'un önündeydim.
Tam o zaman Erkin temiz. Bak yani bu kill için söylüyorum. Kaan abi öldürmüşler. Ultimir Erkin doğruluyor. Erkin de Ultimir doğrular. Absolute da beni doğruluyor.
Emre yavrum şu an
Ben de onu doğrularım.
Ben senin
full
Tayko
kamerayı izlediğini gördüm.
içerisi full.
Tayı'yı suçlayıp suçlamadığını, ölüyü Tayı'nın alıp
Alamam zaten. Onda onuz şu an.
hayır onu demiyorum.
almadığını bilmiyorum. Sadece sen kamerayı izliyordun, evet.
Zaten kamerada olduğunu doğruluyorsun.
Ben gördüm onu.
Evet.
Evet.
bir şey söyleyeceğim.
Kamerada o ışığına baktığımız zaman da
O zaman zaten
Şunun
görebilirsin.
bu arada kill sağ tarafta oynadıysa zaten soldayız biz üçümüz anladığım kadarıyla.
üzerine hala asmıyorlarsa gerçekten aptallık dönüyor ya.
Evet.
Absolute ben Negan.
Evet ama bak şunu söylüyorum. Navigasyondan yukarı çıktın. Weapon'dan kafeteryaya geldin.
Zaten mecbur.
Tamam.
Karşılaştık MedBay'in orada da seninle.
Birini oylayacağız zaten.
Kendi aramızda.
Şu an aramızda iki imposter.
Ben hiç navigasyona gitmedim abi.
Tayko bak gözümün önünde öldü.
Ben hiç navigasyona gitmedim.
Tayko
Benim orada görevim bile yok.
ya ben söylüyorum bak.
Diğeri de Berke işte. Tamam işte.
Ne yaptığını da söyleyeyim.
Tahi ile Berke.
Navigasyonda Kaan abi öldürdü. Ondan sonra yukarı çıktı. Weapon'a girdi. Weapon'dan sola döndü. Kafeteryanın oradan Medbay'e doğru ilerledi.
O Ultimate neredeydi abi? Bir daha onu öğrenebilir
Ben
Benle beraber sağ aşağıdan şeye gitti o.
Bak Berke hala suçu ulti bir atmaya çalışıyor.
Ben sola gitmiştim. O sağ aşağıya gitti. O yine navigasyona gitti.
miyim? Nereye abi? Nereye?
Şu storage'dan şu comms'a
storage'dan doğru
Tam
doğru.
sağa doğru gittim.
Fix Light olduktan sonra yapılanları bir anlatır mısınız? Çünkü ben birinizi gördüm.
Kameradaydı.
Ya oyalıyor konuşmayı
Bak ben
Kimi gördüğümü söylemeyeceğim hala.
artık kendisi gibi çıldıracağım.
Bilerek söylemiyorum, tamam mı? Birinizi gördüm şey Shields tarafına doğru geçerken, ben şeydeyken, nedir onun adı, benzin doldururken.
Allah'ım.
Hani bir ne yaptığınızı söyleyeyim, bir açınızı yakalarsam ona göre şey yapacağım. Erkin sen başla.
Ulan çok bariz Berke oyalıyor işte, akıl edin artık.
Abi 20 saniyemiz var. Çok iyi değerlendirin bir saniye. Önce bir şey söyleyeyim. Medbay'den kendim tarafından sonrasında elektrik sabotajına doğru aşağı iniyordum.
Herif kamerada gördüm diyor. Diğeri de herifi kamerada gördüm diyor. Bu kadar basit ya.
Kamerada Negan'ı gördüm. 10 saniyemiz kaldı. Biz üçümüz.
Ya Ultimate neredeydi
Hay küfür edeceğim.
Sol.
abi?
Küfür edeceğim.
Ben Tay'ı oylayacağım.
Ben
Küfür edeceğim. Oy verin.
Tayı bak
Abi
önünde
Ne koduklarım
ben değildim. Ben oyun
storage'a geçiyordum.
oy verin. Çıldıracağım.
başladığında zaten Kaan'la yalnız kaldım.
kamerada gördüm. Kaan abi öldü.
Bak oyun başladığında ben Kaan'la yalnız
Abi çıldıracağım ya.
Tamam ya.
kaldım.
Çıldıracağım yani.
Ben çünkü Ultimir'i şeyde gördüm abi.
Gerçi şunu en baştan yapmanız lazım abi.
Shields'a doğru geçerken gördüm çünkü bir noktada.
Adam kamerada gördüm diyor. Diğeri de kameraya bakarken herifi gördüm diyor. Bitti ya, bu kadar anasını satayım. Hala da ama son saniyelerimiz ama şu ama bu. Abi yani neyi tartışıyorlar bunlar anlamıyorum ki. Çıldırıyorum, böyle şeyler oldu mu? Çıldırıyorum. Bana geliyorlar ya. Hala o orada mıydı, bu burada mı? Berke işi dolandırmaya çalışıyor. Tamam, o imposter. Geri kalanlar neyi dolandırıyor işi? Onu anlamıyorum yani. Kim ölecek bakalım. Sırada kim var? Bir kamerada, Negan kamerada. Kimse <laughs> fix lights yapmıyor. Rahatlığa bak. Ha, Berke fırsatını buldu, öldürdü. Tamam. Da çok saçma bir hareketti Berke'nin yaptığı yani. Direkt ortaya çıkacak. Lan ceset var oğlum içeride. Evet.
Evet.
Ben aşağıdan geliyordum zaten. Yukarıdan gelenler kimlerdi? En
Nerede buldun abi cesedi?
Ben elektriği beraber yaptık zaten.
security. Ya hep beraber security'de değil miydik zaten?
Hep beraber dedik.
Cesedi elektrikte mi buldun?
Hayır, security'de buldum. Hep beraber security'de değil miydik zaten?
Evet, 4 kişi security'deydik en son.
Ben abi Funk'la Riel'le ben zaten dışarıdaydık. Security'nin içinde bile değildik. Security'nin içindeyse ikinizden biri yani zaten.
Abi inanamıyorum.
Oğlum ben sonradan girdim zaten. Kapı kapalıydı. İçeriden birisi vent atlayıp çıkmış olabilir. Sen zaten daha demin dedin ki elektrikte mi buldum?
İnanamıyorum.
Biz beraberdik zaten dördümüz.
Allah'ım.
Ben sana elektrikte buldum sandım.
Ulan herifi hepinizin arasına sonradan
Ya. Sen şey yapmadın.
Biz hepimiz dördümüz beraber dolaşıyorduk.
gelirken gördünüz zaten.
Birisi en son yanımıza gelen kimdi?
Abi saçı başı yolacağım.
Yukarıda.
Saçı başı yolacağım.
Berke geldi en son yukarıda. Biz üçümüz aşağıdan geldik.
İnanılmaz ya.
Ben de aşağıdaydım abi Fix Light yaparken. Kapının orada bekledim.
Ama Negan yaşıyordu oğlum elektrikten çıkarken.
Ben.
Elektriği Negan yaptı.
Abi kafayı yiyeceğim.
Yanında da Ultimir vardı.
Abi <laughs> nasıl elektriği
Hayır, ben ultim yok
Son
Negan yaptı herif security'deydi,
muydu?
Ben Negan'ı hiç görmedim
çıkmadı bile.
Ben
elektrikte bu arada.
Abi nasıl dikkat etmezsiniz?
ben oraya elektriğe geldiğimde Erkin oradaydı.
Nasıl dikkat
Acaba
Bir şey diyeceğim.
etmezsiniz kim nerede?
Ben sabahtan beri birini yanıma çağırıyorum.
Bu arada ben
Ben tek gitmeyeyim diye.
Abi çıldıracağım ya.
Navigasyonda son görevim kaldı. Görevler bitmek üzere.
Çıldıracağım.
Skipleyelim.
Çıldıracağım.
Benimle beraber navigasyona gelin, görevimi
Bir dakika abi, ben kırmızıyla dışarıdaydım abi.
Ağzına sıçayım.
Tek bir kişi mi girdi son anda reportlamak için? Reportlar.
Ben girdim içeri.
Başka giren var mıydı?
İki kişi girdik işte. Ben de girdim.
Diğeri kimdi?
Kapının önündeydim ben.
Bir dakika, ben kapının önündeydim. Ultimi kapının önündeydi. Onu biliyorum.
Abi
Absolut.
Ben kapının önündeydim abi.
inanamıyorum.
Ben de kapının önündeydim.
İnanamıyorum.
Ultimir neredeydi?
3 kişi de görmedim yani Berke'nin
Erkin
Abi.
sonradan geldiğini gözlerinin önünde.
kapının içerisinde Erkin kaldı söylediğine göre.
İnanamıyorum ya.
Orada da Negan'ı öldürdüyse öldürmüş yani.
Hayır erkek. Bir şey söyleyeceğim. Kapının içinde kaldı demedim ben. Kapıyı açıldığında ben içeri girip reportladım. Biz dördümüz beraberdik zaten. Ultimir de daha demin söyledi. Biz dördümüz hep beraber yukarı çıktık zaten.
Onu diyorum. Ben de ona bir şey demiyorum. Ama biz üçümüz içeri hiç girmedik.
Tamam, ben zaten kapının açıldıktan sonra girdim.
Abi
Ben de sizinle
Kapı
inanılmaz.
beraber önde bekliyordum hatta.
açılınca ben de gördüm.
Aynen,
Taktik maktik değil oğlum, ne
Kaba
Ultimir de gördüm
taktiği bu,
şey gördüm.
Pelikos'u.
kabızlık lan, kabızlık.
Öldürüp mü raporladı?
Üçü bir aradaydı zaten.
Öldürüp de mi reportladı?
Berke sonradan geldi aralarına.
Ölü mü vardı? Ben onu anlamadım.
Nasıl
Hayır, ölü vardı.
Ölü vardı
uyanamıyorlar bu mevzuya?
Girince direkt ölü vardı.
diyorum. Ben kimseyi suçlamadım zaten.
Nasıl uyanamıyorlar?
Ona emin misin ölü olduğunu? Şu anda
Ben sana bir şey diyeyim
Evet.
çünkü ben bilmediğim için şey yapıyorum.
mi? Aşağı gidenlerden biri ben olsaydım direkt geri dönerdim.
İşte dört kişi kapı kapalıydı ya.
Berke'nin gelmediğini
Şu an zaten
Kapı açıldı, girdik içeri, ölü vardı
anladığımda direkt geri dönerdim.
birini
içeride.
Çok bariz.
asmamız ama yani anladığım kadarıyla
Çok aşırı
Oğlum sen
kimse
bariz.
nereden biliyorsun Ultimir abi? Infonu nereden
Abi kapı kapandı. İçeri girdik ya dört kişiydik orada. Erkin de yanımdaydı.
Evet, biz zaten bu arada beraber
Bir şey, birini oylamayalım. Gerçekten birini oylamayalım. Çünkü saçma olacak.
Abi inanılmaz.
Net bir infomuz da yok. Benim navigasyonda son bir görevim var. Gelin beraber gidelim yapalım. Birini bekliyorum ben sabahtan beri yanıma gelsin de navigasyona gideyim görev yapayım diye. Çok az bir görevimiz kaldı. Riske atmayalım.
En az 3 kişi
Çünkü tek
Abi yemin ediyorum duvarları falan yumruklayacağım ya.
dolaşmamız lazım.
ya ora şey
3 kişi dolaşalım.
Of of of
yaparsa yani skiplemek
mi?
of.
daha mantıklı da.
Of be.
Erkin sen buna skiplememize itiraz ediyorsan sen impostersın bence abi.
Yok
Şu an
Şu an net
Ya Allah'ım.
yok Bu arada bir şey söyleyeceğim.
bence de.
Sadece şundan bahsediyorum. Ya reaktöre basarsa 2-2 ayrılmamız lazım. Ya ara keserse diyorum ben. Bence sen impostersın da sürekli çünkü dağıtıyorsun okları. Neyse.
Hiç skip veresim gelmedi.
Ama akıl fikir ver ya Rabbim.
Valla benim de gelmedi.
Çıldıracağım ya.
En son Erkin'e basacaktım, basmadım yani.
Çıldıracağım. Bitmedi görev. Birinin daha görevi var hala. Heh.
Oh be.
Abi bak 3 kişi elektrikten çıktı.
Abi siz bana saç baş yoldurtacaksınız.
Karşınızdan gidiyor.
Siz bana saç baş yoldurtacaksınız.
Aç.